Web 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 web. Kaç tane web oldu? Hep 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 hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pubg Mobile oynuyoruz. <clears throat> Uzun zamandır yani oynuyorum ama videosunu çekmiyorum yani. O kadar değil. <clears throat> Şimdi uzun zamandır oynamıyordum. Nereye atlasak nereye? Bu arada <clears throat> videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve onun yanında çıkan zil butonuna basıvermeyi unutmayın. Yoksa ayıp edersiniz kardeşler. Şimdi acaba nereye atlasak? Bir düşünelim. Şöyle ben Georgopol'a mı atlasam? Nereye atlasam? <clears throat> Çok böyle zaten çok böyle pro oynamadığım için çok böyle kalabalık yerlere atlamayacağım. Ben bir hospital yaparım. Şöyle atladım. O insin. Şuradan şunu kapatayım. Kimsenin sesi gelmesin. Bu arada bakın şurada bir Thompson var. Onu da ben yaptım. Nasıl olmuş? Benzemiş mi? Videonun sonunda da daha yakından göstereceğim size. <clears throat> Koş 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 koş. Hospitalın bak. Şuradaki şeyden ben işaret şey bulmuştum, işaretlediğim yerden. Oraya doğru gidelim. Ama yetişir miyiz? Yetişemedik. Bırak la bırak. Kapat şunu. Süzül. Süzül kardeşim. Aha yakınlaştık. Niye yakınlaştık? Aha inmiş. La ben tablet ayarına mı aldım? La benim mis gibi dört parmak ayarım vardı. Dört parmak ayarımı ne? Heh. Heh. Şöyle hıp hızlı koş. Ya ben böyle dört parmak ayarını falan biliyorum yani. O kadar da noob değiliz canım. Şimdi koşa koşa gidiyorum. Alanı verildi değil mi? O hospitalın dışında alan. Şuralara falan gidelim o zaman. Bir tane de araba olsaydı yani daha iyi olurdu. Şuradaki evleri lootlasam mı? Gidelim. Evet zaten gideceğimiz evlerdenmiş. Koş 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 koş. Bir saat. Koş koş yorulduk.
Adım bu arada kafadan kontak Y. YT yetmedi. O yüzden başka bir isim değiştirmeyi düşünüyorum. Hazır ID kartım da var. Hadi bakın Mami oyunda da burada.
Birazdan dersim bitsin.
Mami Oyun'un kanalına da bakın, şuradalar bir yerlerde çıkan yerden abone olmayı unutmayın.
Anahtardan yapacağım kardeş.
Hemen şöyle girdim içeri ama giremiyorum.
Bay bay.
Nereden? Kapı nerede lan? Evi kapısı olmayan ev. Şöyle açtım. Kimse var mı? Komşu komşu 2 dakika savaştan geldim ben. Komşu. M16 A4 ile Uzi. Uzi yakın mesafe. Güzel oldu Uzi. Aha. Gel. İlkten ölmem ben. Büyük bir ihtimalle bir bottu. Oo, M762 mi? La Uzi'nin yerine alalım. M762 de bu arada çok iyi silahlardan bir tanesi. Sanki bir ayak sesi daha duydum gibi geldi. <clears throat> Nerede? Buralarda bir şey yok. Ha, bu arada yakında hangi silah daha yapayım? Bunu da söylemeyi unutmayın yani. Şurada bakın Thompson. Yakınlaştıracağım. Hatta videonun sonunda daha detaylı göstereceğim. Evet, şimdiden bir kilimiz var, 75. Ha. Motosiklet kaskını ne yapacağım oğlum? DP. DP kalsın DP. Bu DP güzel silah cidden ama fakat şey yani mermi doldurma süresi kötü. Tam böyle çatışmanın ortasında tak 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 10 saniye. Yani birazcık değişik oluyor. Şöyle gittim. Şu evlere doğru da mı gidelim? Hadi gidelim. Kuş kuş kuş. Bu ne bakayım? Hayır, çalıymış. Kör adamın sonu ne oldu? Durun durun dun dun. Ha, bakın çanta şeyi nasıl? Çanta deseni. Bence mük bir çanta var. <clears throat> Hadi bakalım. Ama bu evden buralarında da bir şey çıkması gerekiyordu. Bombacı bir mi olacağım lan? Ayak sesi duydum gibi geliyor ama kendi ayağımdan bak.
Hem başka bir ayak sesi geliyor hem de ayrı benim koştuğum sesi geliyor. Ama ikisi de benden geliyor yani. Biliyorum, anlamadınız. Kafa yormayın. Boş verin gitsin. Şöyle alayım şunu. Şunu da alayım. Uzun şarjör. Şunu da değiştirelim. Yani bu da takılmıyormuş. Şimdi bu ne? Diken tuzağı. Şimdi bu arada normal enerji oynuyorum. Öyle modlu filan da önümüze duvar koymak yok bize. Aha mini. Ayak sesi. Artık değil. Burada biraz şeyler. Aa, yine mi M762? M762 challenge yapsam bu kadar çıkmaz ya. Neyse hemen diğerine gideyim. Yani Molotov konteyi bir de 2x. Güzel ver. Aha. Bak bu sefer ciddi ciddi ayak sesi. Bu gerçek biriydi. Ya da bilmiyorum, bot da olabilir. MK47. Oğlum niye böyle dolu lan? Evet, 9M. Hadi bakayım. Uzun şarjörü buna takabiliyor muyum? Güzel. Kaç tane ilk yardım kitimiz var? 4. Şiş. Ne ara o kadar topladım lan ben? Birazcık kalabalığa mı karışsak yani? Hızlı. Hızlı gidiyor. Koş. Anam. Bu ne? Yelek. Yelek. Ama zaten benim 3 seviye yeleğim var. Bu da 2 seviye. Aha red zone. Gir gir gir. Gir gir gir. Korona olmuş gibi gir. Bu ne? Mermi. Ama ihtiyacım yok şu an.
Tekrar geldim.
Hoş geldin. Tekrar bir red zone.
Hangi silahlar var?
M762 ile mini. Koş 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 koş.
Bu arada tavsiye göstereyim.
Koş. Koş. Ha, Thompson'ı da göstersin Muhammed hazırdan. Bakın böyle bir Thompson. Keşke Thompson bulsaydım da kıyaslasaydık. Tamam Muhammed. Hadi dersine geç.
Hadi kardeşim.
Oğlum ben ya sesini yazdım. Şimdi biraz dinleniyorum.
Hadi bakayım. Aa, burada öldürdüğümüz adamdı.
İşaret fişeği var.
Aha. Gir gir gir. Eve gir. Aha buggy.
Ne?
Gidelim buralardan. Ama nereye gidelim? Şöyle bir küçültelim.
Kula.
Oo, dibimde patladı lan. Kulağım çınlıyordu. Ama hadi sen artık içeri gir. Keşke korona... Bak eğer korona böyle bir hastalık olsaydı kimse dışarı çıkmazdı ve daha rahat çıkardık. Yani çok daha az hızlı biterdi. Biliyorum dediğimi anlamadınız. Boş verin gitsin. 49 kişi kaldı. Belamı aramaya geliyorum. Öyle. He, arabadan geliyormuş. Ben zannettim baş. Hadi bakayım. Kafadan kontak yollarda. Evet, burayı botlarla da olsa temizledik.
Teneffüse gidiyoruz abi.
Muhammed çıkardık.
Teneffüsteyiz. Teneffüsteyiz.
Muhammed çıkardık ya. Bir video çektirmedin. Çıkalım çıkalım çıkalım. Ama nereye gidelim? Şöyle köprüden geçeyim. Şuralara bir yer. Aha. Lan kimsin nesin, hangi cinstensin? Karşım. Aa, niye arkalıyorsun? Nereden sıkıyorsun? Nerede lan? Sağ. Oha. Neredesin? Patladı. Sen kimsin lan benim arabamı patlatıyorsun? Ayıp ayıp. Neyse ben de gider onu alayım. Şöyle hemen 4x'im neredeydi? 4x. Ya hatta değiştiririz birazdan, bekleyin. Şöyle. Şu şöyle. Heh. Adam şimdi bak yine sıkacak. İyi izle.
Abi ben senin kulağına bir şey diyeceğim.
Tamam mı, çıkarttık. Evet, arabamız hazır ve bekliyoruz. Alanı nereye vereceksin? Gel gel, sen mi sıktın bana? Sen mi sıktın lan? Neredesin?
Da bu doğru. O. Demek sendin ha? M762 güzel. Aa! Ayıp lan, ayıp ayıp. Ayıp diye bir şey anlaşmışlar bunlar ya. Ayıp ayıp. 42. olduk. Bir dahaki sefer. Ayıp diye bir şey var ama ayıp ayıp. Neyse. O zaman videodan ne olacak? Bu kadar olacak yani. Adamlar ayıp etti birisiyle çatışırken. Tabii. Girdik yaptık. Bu arada bir dakika. Ay. Oha. Şöyle hemen Tarsus'un da biraz daha yakından göstereyim. Bak susturucu şöyle. Bir dahakine hangi silahları yapalım? Videosunu da çekelim mi? Bunların hepsi yorum kısmında size bağlı arkadaşlar. Arkadaşlar. O yüzden ne yapıyorsunuz? Videoyu beğeniyorsunuz. Bir de like atıyorsunuz. Evet, güzel. Ama ayıp oluyor. Ayıp ayıp. Öyle vurulur mu? Evet arkadaşlar, neyse. Biraz tuzağa düştük ama neyse. Şu an şurada bir video var, şurada bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin bakın. Tam burada ve tam burada. Şurada da tam burada. Bir dakika. Adamlar geldi, lootumu da topladı. Bakayım ne kadar hasarım var. Eksi mi yedim? Tabii rank kasanlar için de o değil mi? Devam et. Bakayım. 318 hasar. <laughs> 4 kill, oynayış 10 dakika. Ayıp diye bir şey var ya. Ayıp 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 karşı. Ayıp. Neyse siz yine de şuraya koyacağım videoları izleyin. Şuradan da kanalıma abone olun böyle pın diye. Bu arada kaldırın, bir de beğen butonuna basın. Bir de bir yorum yaptınız mı? Of, tadından yenmez. O yüzden